Bugünkü videomuza sizlere bir soru sorarak başlayalım. Mastürbasyon gerçek bir cinsel ilişki midir? Mastürbasyon konusunu neden bu kadar çok ele alıyoruz? Çünkü gerçekten çağımızın bence en ciddi bağımlılıklarından ve en çok rastladığımız yanlış cinsel eylemlerden biri olarak sayabiliriz. Birçok hekim, birçok ruh sağlığı alanında çalışan profesyoneller belki benim bu söylediğime katılmayacaklardır. Belki de yorumlara sayısız itiraz gelecektir. İnsanların birbirine saygılı olduğu sürece her türlü fikri yazması, anlatması ve bilimsel olarak açıklamaya çalışması bence insanlığın faydasınadır. Aksi takdirde bilim olmaz, dogma olurdu. Mutlaka bu doğrudur diye iddia etmek ve onun varsa bir takım yan etkilerini görmezden gelmek ve insanlığa bu en iyisidir diye sunmaya çalışmak bence bilim değil, tam tersine bir dayatmadır. Biz buna da dogma diyoruz. Çok eski dönemlerde mastürbasyon günah olarak yasaklanmış, akıl hastalığı olarak yasaklanmış, namussuzluk olarak sayılabilmiş, bedende bir takım arızalara yol açar, yani fiziksel bayılma gibi, sara gibi hastalıklara yol açar gibi insanları, gençleri vazgeçirmek için bazı gerçek dışı, nasıl diyelim, bahaneler ve bunlar bilimsel olmaktan uzak bahaneler ortaya konmuş. Oysa bunlara hiç gerek yok. Yani mastürbasyon günah olarak, ayıp olarak ya da hastalık olarak tanımlamak yanlış. Mastürbasyon tıbbi olarak ele aldığımızda kişilere haz veren bir eylem. Bunu asla inkar edemeyiz. Kişilere haz veren bir eylem. Bedeni tanımaya yarar mı? Bedeni, yani mastürbasyon yapıyor olmak kişinin genital organını daha iyi tanıdığı anlamına gelmez. Genital organın nörolojik yapısı, fizyolojik yapısı, endokrin yapısı ve penis vajen uyumlaması, Ve o esnada yaşanan coşkulu orgazm, kadının yaşadığı multiple orgazmlar ve female ejekülasyon, kadının cinsel boşalması doyumu, male ejekülasyon, erkekteki meni boşalması. Evet, bunların hepsi bir bütündür. Yani cinsel eğitim, cinsel tıp bir bütündür. Mastürbasyon sadece kişinin yaşadığı hazların küçük bir kısmıdır, küçük bir deneyimlemedir. Bu kişinin bedenini tanıması anlamına gelmez. Peki mastürbasyonda benim hekim olarak sizlere vurduğum sakıncalar nedir? Belki bu videoda biz daha çok bunun üzerinde durmalıyız. Yani sizlere belki de ben daha çok bunu vurgulamak istiyorum. Mastürbasyonu yasaklamak kötü demek değil. Benim gayem mastürbasyonun verdiği hazza alışmakla ilgili. Şöyle diyor gençler, özellikle kendi kültürümüze göre düşünürsek, işte bizim kültürümüzde gayrimeşru ilişkiler, zina yapmak çirkin bir eylem olduğu için ve ben de şu an evlenme imkanına sahip olmadığım için mastürbasyonla mutlu olmanın daha kolay olduğunu kabul ettim ve bu kimseye zarar vermiyor. Bu sadece kendi bedenimde olan bir eylem ve zina yapmaktansa mastürbasyon yapmak bence çok daha kolaydı ve bir zararı da yoktu. Genç olarak insanın bedenindeki hazzı keşfetmesi güzel görünüyor. Ama şu vardır, hazlar her zaman için beyinde şartlanma yapar, alışma yapar. Yani bu tek seks için, cinsellik için değil. Bu birçok davranış için alışkanlık yapar. Bir yerde, bir pastanede çok harika bir pasta yediniz. Beyin onu kaydetti. Orta lobda onu kaydetti o hazzı. Ve siz tekrar o pastanenin önünden geçtiğinizde mutlaka o pasta aklınıza gelir ve gidip o pastadan yemek istersiniz. Ya da oradan geçiyorsanız, eviniz oradaysa siz her gün gidip o pastanede o pastadan yersiniz. Siz hazı neyden elde ediyorsanız, dopamini nereden elde ediyorsanız beyin ihtiyaç duyduğu hazzı, dopamini o davranışınızdan isteyecek. Siz bir bilim insanısınız. Sürekli deneyler yapmakla mutlusunuz. Oradan dopamin alıyorsunuz. Siz doktorsunuz, cerrahsınız, sürekli ameliyat yapıyorsunuz. Siz yazarsanız, ressamsınız, sürekli üretiyorsunuz, doğada geziyorsunuz ve çiziyorsunuz. Çok mutlusunuz, bestekarsınız, sayısız aşk bestesi yapıyorsunuz, çok mutlusunuz. Ama siz bir ergensiniz, ders çalışmak istemiyorsunuz, vücudunuza hormonlar bombardıman olmuş, onlarla baş edemiyorsunuz. Ebeveynleriniz sizden bazı kültürel davranışlar bekliyor.
Bazı sorumluluklar istiyor ve siz onları yapmak istemiyorsunuz. Sınavdan kötü not aldınız, sınava çalışmak istemiyorsunuz. Aşık oldunuz, kız arkadaşınız sizinle ilgilenmiyor, pas vermiyor. Bir erkeği çok beğendiniz ama ona açılamadınız. Ve bazı karmaşalar yaşıyorsunuz. Üzerinizde çok baskı var, gerginsiniz. Diyorsunuz ki bir 31 çekeyim, patlat bir mastürbasyon gibi. Yani penis benim, el benim. Ne olacak işte? 2 kere yapsam hocam, 5 kere patlatsam ne olacak diyorsunuz. Ama işte öyle değil. Siz bu davranışı tekrarladıkça sıklaştıracaksınız, sıklaştırdıkça tekrarlayacaksınız. Bu şekilde bir zincir, bir ağın içine düşeceksiniz ve beyniniz artık daha fazlasını isteyecek. Mastürbasyon bağımlılığı tıpkı eroin bağımlılığına eşdeğer bulunmuş. Çünkü her cinsel eylem haz ve diğer hazlar, yeme hazları için de bu geçerli ya da madde hazları için. Hani bazı maddeler alıyorsunuz, beyindeki haz merkezi çalışıyor. İşte fMRI, yani bazı mikroskoplarla beyinde çekim yapılıyor manyetik rezonans cihazı eşliğinde ve orada sizin beyninizin hangi alanlara aktif olduğu ortaya çıkıyor. Evet, mastürbasyon hazzıyla da o bölge sürekli aktif oluyor ve nöronlar o aktiviteye göre şekillenerek beynin nöronal yapısı o yönde şekilleniyor. Siz beyninizin en çok hangi bölümlerini çalıştırırsanız oradaki nöronlar aktif olurken diğer nöronlar silikleşmeye başlıyor. Ve bütün enerji kaynakları da o yöne akıyor. Sizin aldığınız glukoz, yani enerjiyi en çok beyin glukozdan alıyor diyelim. Bu glukoz nereye gidiyor? Sürekli sizin mastürbasyon alışkanlığınıza ve sürekli beyindeki o nöronların çalışmasını yönelik tüketiliyor. Mastürbasyon eylemindeki sıkıntı sizin haz olarak, cinsel haz olarak beyninize bunu yazmış olmanız. Oysa siz gerçek cinsel hazzı yaşamadınız. Gerçek cinsel haz penis vajen birlikteliğinden elde edilen hazdır. Ve kadın ve erkeğin uyumu yaratılışta bu uyum sadece penisle vajinaya girmesi, böyle saf bir girip de erkeğin meniyi boşaltması eylemi değil. Ama siz saf penisi elle boşaltma eylemine alıştınız. Ama sevişmek çok farklı. Bir kadınla cinsel doyumu yönetmek çok farklı. Bir kadın bedenini seyretmek, dokunmak, koklamak veya onunla sarılmak, sohbet etmek, gülüşünü seyretmek, üzerindeki kıyafet. Aslında tasvire girmek istemiyorum ama nihayetinde bir cinsel eylem, geçen videoda da arkadaşlar linkini koysunlar, anlattım. Geçen videoda da size örnekledim. Siz sadece bir cimdik balı tadıyorsunuz. Oysa sizin bir kavanoz balınız vardı.
Ama siz o balı bir kenarda dokunmuyorsunuz, yaşayamıyorsunuz çeşitli sebeplerle. Bu prensip olabilir. Bazı erkekler diyor hocam herkesin kullandığı bir vajinayı kullanmak istemiyorum. Ya da işte cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı obsesifliğim var. Ya da ben hijyene çok dikkat ediyorum. O yüzden de ben cinselliği sadece tek bir kadınla yaşamak istiyorum ve onun sevdiğim kadın olması ve sadece onunla uzun soluklu bir ilişki yaşamak istiyorum. Bu size bir evlilik dayatması değil. Bu size bir nikah zorlaması değil. Belki siz İslam mensubu bir kişi de değilsiniz, benim bu videoma denk geldiniz. Nihayetinde size şunu demek istiyorum. Gerçekten sevgiyi, ruhsal, zihinsel, duygusal, bedensel doyumu yaşamanız, bir penis vajen birlikteliğini yaşama imkanınız varken siz yaşınız küçük olduğu için ve bu çok masum görünen bir eylem olduğu için ve sosyal medyada da bolca teşvik edildiği için, ballandıra ballandıra anlatıldığı için ve hiçbir yan etkisi de yokmuş gibi davranıldığı için siz gençlerimiz masum bir şekilde ya ne olacak 3 kere 5 kere yapsam, hatta öyle paylaşılanlar görüyorum ki penisim yara bere içinde kaldı, oturamıyorum diyen gençler var. Ve neden hep erkeklere sesleniyoruz? Şu an Türkiye'de kızlarda daha düşük bir oranda mastürbasyon ama giderek artıyor. Kız çocuklarıyla ilgili paylaşımları gördüğümüz zaman hem kendileri olsun hem ebeveynleri olsun mastürbasyon konusunu yeni yeni dillendiriyorlar. Bunun rahatsızlığını yeni yeni fark ediyorlar. Ya da sağlıkçılara gelen sorular, özellikle kızlık zarım bozulur mu? Bana zarar verir mi? İşte mastürbasyon yaparken kızlık zarımı zedeler miyim gibi sorular arttığı için biliyoruz giderek artık kızlar arasında da, adolesan dönemdeki kızlar arasında da mastürbasyon davranışının yaygınlaşmaya başladığı ve hatta kadınlar, kız çocukları daha da teşvik ediliyor. İşte bedeninizi tanıyın, orgazm olun, ileride orgazm sorunu yaşamayın diye. Halbuki hiç alakası yok. Bir erkekle paylaşılan orgazmı öğrenmek bir eğitim ve deneyimleme süreci istiyor. Ama sizin önceden mastürbasyon yapmış olmanız sizin ileride bir erkekle muhteşem seks yaşayacağınız anlamına gelmiyor. Tam tersine iddia ediyorum ki sürekli mastürbasyon yapan kızlar ileride bir erkekle cinsel paylaşıma geçtiklerinde çok çok zorlanıyorlar. Özellikle dikkat etmeniz gereken konu şu. Hani hiç mi mastürbasyon yapılmayacak?
Ne kadar sıklıkla yapılacak? Bu bir ihtiyaç mıdır? Bu gereksinim midir? Bu bir yoksa zorunluluk mudur? Ya da gençler bunu nasıl dengeleyebilir? Evet, bunun için de bir video çekmek isterim ve çekeceğim inşallah. Ama burada özellikle mastürbasyonun olmazsa olmaz ve mastürbasyonun gelecekteki cinsel hayatınıza faydalı olacakmış gibi takdim edilmesi ve bunun bir özgürlük olduğunu, bireysel özgür alan olduğu ve bunun sizin doyumunuza ve eğitiminize katkı gösterdiği şeklindeki bilgileri reddettiğim için bu videoyu çekiyorum. Ben bunun bir fizyolojik eylem olduğunu, haz verici bir eylem olduğunu ama siz gençlerin bunun dozunu ayarlayamadığınız için daha fazlası, daha fazlası ve içinizdeki boşluğu, sevgiyi, stresi azaltmak, sevgiyi arttırmak gibi faydalarından yararlandığınızı biliyorum. Ama siz şunu göremiyorsunuz. Giderek arttırdığınız bu eylemin sizin ilerideki cinsel hayatınıza zarar vereceği, sizin bedeninize, ruhunuza zarar vereceği, sizin ilerideki cinsel fonksiyonlarınıza da zarar vereceğini görememeniz. İşte bu yüzden mastürbasyon konusunda biraz daha gerçekçi araştırmalara ihtiyacınız var. Biraz daha tıbbi verilere ihtiyacınız var ve birçok bilim adamının çalışmasına ihtiyacınız var. Bunun için de platformlardan makaleler tarayabilirsiniz. Bağımlı olup tedavi olmuş olan insanların hayatlarına bakabilirsiniz. Hazırlanmış olan birçok hekimin ansiklopedilerinden, eserlerinden yararlanabilirsiniz. Ve böylesi bir davranışı gerçekleştirmeden önce bedeniniz elinizde, penisiniz, vulvanız bedeninizde ve ikisini çok rahat buluşturduğunuz ve hiç kimsenin de görmediği bu eylemin size çok kolay alışkanlık, bağımlılık ve daha sonrasında da cinsel fonksiyon kaybıyla sonuçlanacağını bilmenizi isterim. Ben hepinize en içten sevgilerimi sunuyorum. Tüm gençlerimizi kucaklıyorum ve onlarla birçok platformda çok daha geniş tıbbi bilgileri aktarmak, paylaşmak, sorularını cevaplamak isterim. Yorumlara birbirinize saygısızlık yapmadan, hiç kimseye herhangi bir hakarette bulunmadan her türlü yorumlarınızı yazabilirsiniz. Buraya yazamadıklarınızı da özelden mesaj olarak sayfalarımıza mail olsun, WhatsApp mesajları olsun, Instagram, TikTok üzerinden yazabilirsiniz. Her türlü bilimsel paylaşımda sizlerin yanında olduğumu unutmayınız. Şimdilik hoşça kalınız, sevgiler.